Bir varmış bir yokmuş, bir zamanlar geniş bir ormanın derinliklerinde kükreyen, güçlü bir aslan yaşarmış. Bu aslan, ormandaki diğer tüm hayvanlar tarafından hem saygıyla hem de korkuyla karşılanırmış. Ormanın kralı olarak kabul edilen aslan, her gün ormanda dolaşır, kendi egemenliğini kanıtlarmış. Bir gün, aslan ormanda yürüyüş yaparken, güneşin ışıkları ağaçların arasından süzülüyormuş. Sıcak bir gün olduğu için aslan dinlenmeye karar vermiş. Kocaman gövdesini bir kayanın üzerine uzatmış ve gözlerini kapatarak derin bir uykuya dalmış. Tam o sırada, ormanda koşuşturan bir fare, karnını doyurmak için yere düşen bir meyve bulmaya çalışıyormuş. Fare o kadar meşgulmüş ki, büyük aslanın üzerine doğru koştuğunu fark etmemiş. Fare, aslanın üzerine düşmüş ve uyuyan aslanı uyandırmış. Aslan, bir anda uykusundan uyanmış ve gözlerini açtığında, üzerinde titreyen bir fare bulmuş. Aslan öfkelenmiş ve kükremiş, "Sen ne cesaretle bana dokunursun? Küçük bir fare, benim uykumu bölmeye nasıl cüret edersin?" demiş. Fare, korku içinde titreyerek, "Lütfen, bana zarar verme. Sadece bir hata yaptım. Ben küçük bir fareyim ve sana zarar vermek istemedim. Sadece bir meyve arıyordum. Lütfen bana bir şans daha ver," demiş. Aslan fareyi küçümseyerek, "Sana bu şansı veriyorum ama senin gibi bir fare bana nasıl yardım edebilir ki? Senin ne işin var benim dünyamda?" diyerek fareyi hafifçe ittirmiş. Fare, başını eğerek "Teşekkür ederim, yine de bana bir şans verdin," diyerek hızla uzaklaşmış. Günler geçmiş, ormanda her şey yolunda görünüyormuş. Ancak bir gün, aslan ormanda dolaşırken avcılar tarafından kurulan bir tuzağa düşüvermiş. Avcılar, aslanı yakalayabilmek için geniş bir ağ kurmuşlar ve aslan bu ağın içine düşmüş. Ağ, aslanı sıkıca bağlamıştı ve aslan kükrediği, çırpındığı halde tuzaktan kurtulamıyormuş. Ormanın tüm hayvanları, aslanın kükremelerini duymuş ve endişelenmeye başlamış. Ancak hiç kimse aslanı bu tuzaktan kurtarabilecek kadar güçlü değilmiş. Aslan, umutsuz bir şekilde yardım bekliyormuş. Tam bu sırada, o küçük fare ormanda dolaşıyormuş. Fare, aslanın kükremelerini duymuş ve sesin geldiği yöne doğru ilerlemiş. Fare, aslanı ağın içinde görünce hemen harekete geçmiş. Küçük dişleriyle ağın iplerini kemirmeye başlamış. Fare, ağın iplerini tek tek parçalamış. Aslan, fareye şaşkınlıkla ve minnettarlıkla bakıyormuş. Fare, ağın tüm iplerini kemirip parçaladıktan sonra, aslanı özgürlüğüne kavuşturmuş.
Aslan, fareyi dikkatle izlemiş ve minnettarlıkla demek ki sen, küçük de olsan büyük bir yardım yapabilirmişsin. Sana yardım etmeye çalışırken seni küçümsemek ne kadar büyük bir hata olmuş demiş. Fare gülümsemiş ve güçlü ya da zayıf, büyük ya da küçük, hepimizin birbirine ihtiyacı var. Herkesin yardımı bir gün başkasına lazım olabilir. Önemli olan yardımlaşmak ve birlikte güçlenmek demiş. Aslan ve fare, o günden sonra büyük bir dostluk kurmuşlar. Ormanda birlikte vakit geçirmişler, birbirlerine yardım etmişler ve tüm zorluklarla birlikte başa çıkmışlar. Aslan, fareye olan minnettarlığını sürekli dile getirmiş ve fare, aslanın yanında kendini güvende hissetmiş. Ormandaki diğer hayvanlar da bu dostluk hikayesini duymuş ve küçük veya büyük fark etmeksizin herkesin değerli olduğunu, yardımlaşmanın ve dostluğun önemini anlamışlar. Orman, artık sadece güçlü aslanın değil, küçük farelerin de önemli olduğu bir yer haline gelmişti. Ve masal burada biter.